Kusurlarımdan konuşalım istiyorum. Sevgi denizini kirleten, değer bilmeyen bencil, kibriyle dağları deviren kusurlarımdan.
Vefadan habersiz, kardeşlik türküsüne dili dönmeyen, aşka yakılacak şiirlerinin benzinini taşıyan, hep haksız olan benim. Kusurlarımdan bahsedelim.
Olur da bir münakaşada, olur da haksız bulursanız ben dışında birini, estağfirullah der, boyun bükerim. Zira benim olduğum yerde başka kimse haksız olamaz. Bunu da en haklılar bilir.
Kusurlarımdan söz edelim. Sabırsız, hayasız ve patavatsız hayallerimden. Küçücük kalmış benliğimden, bir türlü kendi olamamış şer abidesi sözlerimden, kusurlarımdan söz edelim.
Yalnız benim kusurlarımdan. Kusursuz insanlık içinde bir ben varım, bir ben kusurluyum. Bir benim kulağım duymaz, bir benim gözüm görmez. Bir benim dilim dönmez. Bir ben varım bu eşsiz toplumların içinde kusurlu.
Kusurlarımdan konuşalım. Dürüst ve samimi kusurlarımdan.
Kusurlarımdan konuşalım. Dürüst ve samimi kusurlarımdan.
Kusurlarımdan konuşalım. Dürüst ve samimi kusurlarımdan.